Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine atış poligonu simülasyonu olan Shooting Range Simulation'dayız. Oyunda birazcık ilerledim. Niye bu menüden başladığımı söyleyeceğim. Süre ilerlemesin diye bekliyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak destekleyebilirsiniz deyip hemen şöyle günümüze başlayalım. Yeni silahlar geldi. Ben 4. seviye oldum ve artık böyle hafif otomatik makineliler almaya başlayacağız. Öncelikle lisansını almam gerekiyor. Bir tane sepete eklememiz lazım. Bunun mermisi de değişik. Şu mermiden eklemem gerekiyor. Yani şöyle bir 5-6 tane alalım. Hatta bundan da yok. Bundan da alalım. Bir 6 tane de bundan alsak. Yani daha paramız var ama mesela mermi rafı geldi. Pardon, silah rafı, silah paneli, atış hedefi. Başka bir şey gelmişti. O neredeydi unuttum. Neyse, satın alayım bunları. Gelsinler. Bu arada adamı çok beklettik. Hemen şuradan şeyi almamız lazım. Bu kadar sıra varken neden gireyim ki dedi. Bu da tabii önemli. Açalım. Şöyle şuraya koy abi. Uf, çok güzel. <laughs> Bunu hemen çöpe atmamız lazım. Fırlat. Bunun şuradan kurşunlarını da, bu değil öbürü kurşunları yerleştirmemiz lazım. Bunun kurşunlarını da yerleştirelim. Şimdi gün bitmeden hemen şu müşteriyi şey yapmamız lazım. Bunu buraya koyduk. Kaç paket istiyordu bundan? 2. Hemen onayla dedik. Abiyi aldık. Buraya geçmeyecektik ya, dur. Şuraya geçecektik. 187 dolar. Bu bayağı iyiymiş. Tabi biraz şey kaybettik. Popülarite kaybettik. Ben videoya gireyim derken popülaritemiz gitti. Yaşını kontrol ediyoruz. Fotoğrafı kontrol ediyoruz. Onayla diyoruz. Buradan ceza yemeyelim diye. UMP istiyor. UMP bizim abi de. 2 tane bundan koyduk. Bu arada benim hala şey almam lazım. Kurşun almam lazım. Mermiler yetmeyecek. Şöyle bundan da yine alalım. Mermi bayağı gidiyor. Hatta bundan bir iki tane daha alayım. Veya 10 tane olsun ya. Mermi almamız lazım. Hadi abi silahı bırak artık. Aa, bırakmış. Görmemişim ya. Onayla. Çabuk ver abi, çabuk çabuk çabuk. 187 dolarımızı kaybetmeden hemen şöyle şey yapalım. Gün saat kaçta bitiyordu hatırlamıyorum ama kaçırmamamız lazım. Bu adam doğru bence. Bir tane Glock, iki tane şey istiyor. Ulan ne yaptım ya? İki tane bundan koyduk. Hemen onayladık. Ver abicim. 95 dolarımızdan da olmayalım. Bizim ışığımız yok mu ya? Mağazanın herhangi bir yerinde ışık yok galiba. Böyle çok karanlık oldu. 34 yaşında diyor. Abi benziyor zaten. Bir tane USB, bir tane de şey istiyor bundan. Ne oldu be? Hayda, gittiler yine ya. Yine kaçırdık. Son anda şeyi kaçırdık. Müşteriyi. Bunu da yerine koyalım o zaman. Bir vitrin satın alın diyor. Heh, bu abiyi bekliyorduk. Arada böyle bir FPS drop'u yiyormuşuz gibi bir durum var oyunda. Şimdi vitrin dediği şey nedir? Ha, Display case. Burada şey yapabiliyormuşuz. Skin koyabiliyormuşuz silahlara. Daha doğrusu skinli silahlar alabiliyormuşuz. Şöyle bir hemen bakalım. Senin mağazan diyor. İtemler. Ha, vitrin. Şundan almamızı istemişti. Alalım. Bir gelsin bakalım. Bir kasa açın diyor. Hayda. Kasayı açınca ne olacak? Bu kurşun muydu? Evet. Mermiler. Mermileri koyduk. Bunu da atalım. Sonra şurada bir kutumuz daha var. Bunlar da mermi olması lazım. Tamam. Bunun içi boş mu? Şey nerede? Rafımız nerede? Rafım gelmedi. Para gitti. Raf yok. Siparişi tamamlamadım mı ya? Tamamladım. Yarın mı gelecek acaba? Hadi günü sonlandıralım. Kiralamadan memnun olmayan yok. Kaybedilen 14 popülaritemiz olmuş. Giderimiz olmuş. Tamam. Sıkıntı yok. Rafımız nerede? Rafımız geldi. Aç bakalım. Yerleştir. Oo. Nasıl olacak bu ya? Bunu şuraya koyalım bence. Ha, iki taraflı mı kullanılıyor? O zaman şöyle biraz boşluk bırakmamız lazım ki iki taraftan da kullansınlar. Veya şöyle yapayım. Böyle daha güzel gözükebilir. Buraya ne koyacağız şimdi? Şey aç demişti. Tablete girelim. Buradan kendimi şanslı hissediyorum. 250 dolar gitti, 250 dolar. Oo, bunlar çıkabiliyor. İçinden silah mı çıkıyor yoksa sadece kaplaması mı çıkıyor? Ücretsiz aç diyeceğim. Hadi bakalım. Ne çıktı ne çıktı? Ve UMP 45 için kasayı açtıktan sonra gelen paketi alın ve silah vitrindeki boş yuvaya yerleştirin. Vay. Çevirip böyle bakabiliyormuşuz da. Clean Cut. Bu herhalde şeyin adı. Tamam. O zaman buradan alıp satacağız. Ama 100 dolara satıyorsak bunun bir şeyi yok ki. Mantığı yok ki. Nerede bize bir şey mi gelecek? Kasa nerede? Bize gelen bir şey yok ama. Allah Allah. Skinli bir silah yerleştir diyor. Silahı aldık. İncele diyelim. Yok. Bu silahı bizim silahımızı skin yapamıyoruz. Başka skinli bir silah vermiş olması lazım bize. Senin mağazan yok. Mağazada değil. İtemler, mermiler. Kasa nereye gitti ya? Ha, weapon yolda mı diyor. Şurada bir şey var. Kargo işareti gibi bir şey var tam benim üstümde. Herhalde yolda gelecek. Neyse biz dükkanımızı açalım. En azından işimizin başına dönelim. Buraya şey eklememiz lazım. Çok az kargo teslim edildi diyor. Aha geldi. Bakayım nasılmış. Dur abi geliyor. Skinli silahımız geliyor. Market fiyatı 100 dolar. Fiyat 100 dolar. Kar 100. Ha, biz bunu tabii sıfıra aldık diye. Bence bir 120 maksimum fiyata ulaştın diyor. Onayla. Bu ürünün fiyatı neden hala belli değil. 120 dolara satacağız. Yani umarım. Bu güzelmiş kutu ya. Kutuları atmasak sanki daha güzel olacak. Abi bir kontrol yapmamız lazım. ID'yi okut bakalım. 34 yaşındasın. Tamam. Ne istiyorsun? UMP iki tane de şey. Al bakalım sana UMP İki tane de bundan. Onayladık. Bunlar fiyatına mı bir şey diyor onun ya? Göremedim ne dediklerini. Bakıp bakıp gidiyor herkes. Biraz fazla fiyat söyledik galiba. Yeni bir şey de almamız lazım. Şu hedef alanı. Hedef alanımız yetmemeye başlayacak çünkü bir yerden sonra. Bu abi ne istiyor? USB iki tane de ondan. Tamam. Hayır, bunu koy. Şundan da koyduk. Ver abicim. 115 dolarını alırım. Gözünün yaşına bakmam. Yeni müşteri geldi. 6. popülariteye ulaş diyor. 37 yaşındaymış. Tipi de benziyor. Tamam. Dur şunu alalım şuradan. Başkası alıp gitmesi sonra. Abla ne istiyorsun? USB içeride ama. Sana iki tane bundan koyayım. Buyurun efendim. Niye bakıp bakıp gidiyorlar ya? Bunu tekrar fiyatını değiştiremiyor muyum? Fiyatını değiştiremiyorum. USB gelmemiş hala. Ablacığım seni biraz bekleteceğim. Ha, fiyatı buradan ayarlıyoruz. 110 dolar yaptım. Yani 100 dolara bile satsam kârdayım aslında ama daha pahalıya satmak istiyorum. Biz bu arada bence bir tane daha şey alalım ya. Şundan alalım. Hatta bir tane de atış hedefi alalım. Bunlar gelsin. Bu USB çünkü çok bekliyoruz her seferinde. İnsanlar şey yapıyor. Buyur ablacığım. Abla atış mı yapacak şimdi içeri girip? <laughs> 5. popülariteye ulaştım. MP5 açıldı. Uuu, Shop Expansion Reward Weapon. Ana bir tane daha verdi şey. UMP 45 verdi. 37 yaşında benziyorsun abicim. Tamam. Ne istiyorsun? UMP 45 ve bir tane bundan. Şunu vereyim sana. Bu burada varmış zaten. Al bakalım. Ver kartını. 171. Herkes kartla ödeme yapıyor yalnız bu arada. Hiç nakit falan çalışan yok. Hemen okut abicim. 15 yaşındasın. Seni göndermek zorundayım. Hiç 15 yaşında durmuyordu ama. Bu ne abi, fotoğrafa bak. Şuradan bir şeyler gelmiş olmalı. Hemen onları... Aa, shooting target diyor. Bunu nasıl yerleştireceğim? Tamam. İçinden al. Hayır ya. Aç bunu. Bunu nasıl yerleştireceğim hakikaten ya? Ters çevir diyor. <laughs> Çok güzel. Aç. Ha, şuraya mı yerleştireceğim? Yok, gidemiyorum oraya. Bunu yerleştiremiyorum. Bunun yeri mi farklı ya? Neyse, beceremedik. Ben bir tane daha oraya şey açacağız sandım. 34 Joshua. Joshua'cığım ne istiyorsun? UMP 45 3 paket bundan. Tamam. UMP'm buradaydı. Al bakalım. Ver kartını. Kaç para? 203. Şu ana kadar kazandığımız en yüksek para bu. Şurada bir UMP daha olacaktı. Yeni gelmiş olması lazım. Şunu alalım, buraya koyalım. Bu hediye geldi. Ver bakalım, çöpümüzü de atalım. Hiç mekanın kirlenmesi falan gibi şeyler yok mesela. Bütün simülasyon oyunlarında olan onu yapmamışlar. UMP 2 pakette bundan. Al ablacığım, dikkatli dikkatli ol yalnız. Vallahi birimizi şey yapabilirsin yani orada. Yaralayabilirsin. Abi bıraktı. Buraya koyalım. Bir tane de bundan almıştık aslında. Onu nereye koydum ben? Getirmedim galiba daha. Onu da alıp koymamız lazım. 6. seviyeye ulaşınca ne olacak? Onu bilmiyorum. USP 2 tane şundan. Ver bakalım. USB.
Ver abicim kartı. 115 çekelim hemen. Şurada bir yerde olabilir. Heh. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Bunu atalım çöpe. Son iki müşterimiz olabilir bunlar. Yetişebilirsek. Saat akşam olmak üzere çünkü. Tamam abicim. Ne istiyorsun? MP5 mi? Ulan MP5'i almadık ki. Ay anasını ya. MP5'i önce açmamız lazım. Sonra satın alacağız. Bunun mermisi de yine bundan galiba. Tamam. Geliyor abi. Hemen bekle. Ama saat 9 olunca gidecek galiba ya. İyi de silah nerede? Ben silah istiyorum. Ulan al abi. Mermi ne istiyordu? 2 tane. Yok bundan değil. Şundan. Kaç bu? 919 değil mi? Hayır. Ya yine son anda kaçırdım ya. 9 oldu ve kapandı. Neyse MP5'imizi de şöyle yerleştirelim. Vallahi bayağı bir artistik oldu yalnız bu arkası. <laughs> Tehlikeli de oldu tabii. Arkada o kadar silah varken nasıl rahat edeceğiz? Bir tane şu var. Bir tane daha şundan olması lazım. Evet. Şunu satamadık ya. Ya ben bunu o zaman şöyle 100 yapacağım. En azından market fiyatına gelsin. O zaman belki satılır. Burada ne vardı? Ha şunu, bunu nasıl yapacağız ya? Aç diyor. Tamam. Yerleştir. Yok, bunun yere yerleştirmemem gerekiyor ya. Başka bir çözümü olması lazım bunun. Dışarıya mı koyacağız acaba? Dışarıda da yok. Duvara koymam lazım normalde bunu bence. Ama koydurtmuyor da. Al deyince de içindekini değil şeyi alıyor. Beceremedim. Şunu nasıl yapacağımı çözmem lazım. Boşu boşuna almış gibi oldum ama yapacak bir şey yok. Şimdi bir sonraki güne geçelim aslında. Hem oyunu da kaydetmiş oluruz. Raporumuzu da görelim. Orada da bitireceğim zaten videomu. Bakayım. 330 dolar değişim diyor. Giderlerimiz var. Evet, yani bugün bir eksi yazdı bize ama sıkıntı yok çünkü bir sonraki gün artı yazacak. Şöyle oyunumu hemen kaydedeyim. Şunu kuramadım. Şunu da satamadım. Ama param yok yani. Param olsa aslında şey yapacağım. O kasa olayından birkaç tane daha yaparız. Mesela daha büyük kasalar var. 6. popülarite, 7. 8. olunca daha yüksek paralarla kasalar açıyorsunuz. O zaman tabii ki daha iyi skinli silahlar çıkıyor büyük ihtimalle. Ama bakalım, eğer devamını isterseniz oyunun, ona göre ben de bir sonraki bölümde yeni şeyler yapmaya çalışırım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.